Ne ara akşam oldu lan? Oo, arabaya bak lan.
Hello, Rico. Welcome back to Medici. This is Alessia, the voice of Radio del Revolucion. Mario told me that you're looking to liberate the town of Manaea and destroy the Vis Electric plant.
Lan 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 dur.
I have to say, I cannot wait to see you in action.
Lan oğlum.
I'll call you again when you get close.
Tamam, sıkıntı yok ya. Oha, harita bayağı büyük. Aha, yine burada gizli bir yer var. Yani gizli değil de. İkinci oyunda da vardı. Bu ne lan? Oğlum çok haşmetli yerler var oyunda. Şimdi ne yapıyorum ben? Ha. Ha. Bu işi bu kadar zorlaştırmak zorunda mıydınız? Allah'ın belaları. Ben mükemmelim. Şunu almayacağım ya. Şu daha iyi. Birazcık gecelere akalım ya. Nerenin gecelerini akıyoruz bilmiyorum. Burası hangi şehir bilmiyorum ama. Biraz akalım. Yani ne zamandır? Ha.
Di Ravello's military won't know what hit them.
Kral. Harika. Dön abi. Dön. Yani dön ama bizde geri vites yok. Hızlanmak için geriye gideriz. Basıyoruz abi. Ya hak. Lan oğlum atlasana. Ha.
Best idea I've had all day.
E böyle devam edelim o zaman. Arabadan hızlıyız zaten.
Rico, welcome to Manaea. I grew up here, so I'm only too happy to give you a tour of how Di Ravello's ruined this beautiful city.
Kötü çarptık ya. Aman.
Ah, that voice! Shut that stupid voice up!
Hangi? Şunu mu? Ya lafın olur. Lafım olur. Lafın olur değil. Şöyle yapacağım ama. Mermi harcamak istemiyorum. Ses çıkartmak istemedim. Tamam mı? Aa bir dakika lan. Destek çağırıyor şerefsize bak. Tamam şu en üstündeki şeyi yok edince oluyormuş. Beni mi bulacaksınız? Zahmet etmeyin kral, geleyim. Ya oğlum ya şöyle bir yerde masa kuracaksın böyle tamam 5-6 tane böyle kankinle. Şu manzarada üf, mangal yapacaksın bir de yanında bira. Teypte de Müzeyyen Senar açık. Haydi.
The police stations have been taken over by the DRM. Take them back. These are not Policia. These are Di Ravello's thugs. Violent and stupid.
Ben ne yaptım ya? Die motherfucker die motherfucker die. Lan ölmedin mi sen? Aa bir dakika lan. Ha bu şey yapıyormuş. Yakın mesafe. Okey. Beyler dalın.
Dispatch, sending ground reinforcements to your position.
İşte geliyor dananana özel harekat dananana işte geliyor. Allah kaç. Allah kaç. Allah kaç. Allah. Beyler 2-3 kişi gelmeseydiniz ya keşke.
Choppers are inbound. Repeat, choppers are inbound.
Choppers are inbound derken? Hocam.
Böyle bir şey yapabiliyorsak harika olur. Ve yapabiliyormuşuz.
Good a spot as any.
America, fuck yeah.
Be advised, tanks dispatched to point of conflict.
Oğlum daha az önce girdik oyuna lan, neler yapıyorum.
Elite deployment authorized. Squad inbound.
Allah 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 Allah.
Forces en route to your position.
Ben en iyisi atlayayım.
Eliminate that target now.
Bence de Demit. Çok ağır hasar görmüş ya buna.
Authorizing elite squad deployment at your location. Dispatching chopper support to contact.
Lan.
Oh, that can't be good for the engine.
Tear down that statue, Rico.
Lafım olur abla. Yıkım işleri memnuniyetle yapılır.
Up with the people.
Aa, şu düşman kamyon değil mi? Okey. Burada bizim başka şeyimiz kaldı mı ya? Görünürde adam yok ama.
Be advised that chopper support is approaching your location. Wants to die? Sending air support to your location.
Ay ne güzel vurdum.
Authorizing a tactical response team at your position.
Allah. Düşüyoruz. Mayday.
Additional ground forces to your location immediately. All units, find the rebel. Pursue aggressively.
Buraya bomba falan mı atıyorlar? Bu hiç hoşuma gitmedi bak ama ayıp. Lan yakala.
Adios, amigo.
Oğlum demin burada kimse yoktu ya. Nereden çıktınız?
Yapılabilecek en badass hareket. Hareket ya. Lan oğlum siz nereden çıkıyorsunuz ya?
Big mistake, guys.
Lan.
Engaging the target. All you.
Aa, o birazcık fazla değil mi ya? Allah. Sensin. Yok, plan bu değildi. Pardon. Pardon, çok özür. Ne güzel puf diye patladı. Oğlum ne kadar tatlı bir otobüs.
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Lan! Adamlarımı vuruyorlar. Lan bir dakika, yanlış oldu. Heh tamam, okey. Lan!
Open sesame.
Oğlum ben neler yapıyorum ya. Yanlışlıkla bir daha hepsi. Ya bir de bilerek bir şeyler patlatsam Allah yani. Ha okey tamam. Fall damage varmış.
Never had a chance.
Ne güzel düştü lan. Öldün mü lan sen? Ana adam öldü. Şuradan biraz mermi toplayabilir miyim? Eyvallah, eyvallah. İnsanların peki hiçbir şey olmamış gibi de takılmaya devam etmesi. Evet ve silah sesleri. Silah sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur, şaşırır. Yo, bayılırdı galiba.
Initializing search protocol. Find the target as soon as possible.
As soon as possible.
Ben gidiyorum kardeş. Şurada helikopter varmış da.
Out there. Respond immediately.
Kral ne yaptın? Oğlum terletmiyor mu lan kar maskesi bu havada?
Hey, can I have your autograph? Or a parachute ride?
Tabi ablacım, niye olmasın? Harbiden fotoğrafımı çekti mi lan o benim? Elleri hareket etti çünkü. Allah'ım ne güzel uçuyorum ya. Yo baby.
Invisible now.
Yani. Yok bir dakika. Lan bir dakika. Mermisi yokmuş. Kalmamış. Kral yakala. Şunu da yakala. Lan snap. Önceden çekiyordu lan. Götümle dünyaları devirdim lan. Oğlum siz patlamadınız mı hala? Ha? <laughs> Lan sen hala orada bana vurmaya mı çalışıyorsun? Gerizekalı ya. Okey. Ha, buralar hep uçuyor o zaman. Allah'ım her şey uçuyor. Her şey patlıyor. O zaman şöyle bir şey yaparız. Ben bunu alırım. Şuraya bağlarım. Kırarım. Aa, olmadı. İki kurşunluk şey nasıl dayanabiliyor lan öyle bir mukavemete? Tank kaldırdı lan bunlar. Selam. Aa, fanların şeyi ızgarası kırıldı. Her ne olursa olsun çatışma mekanikleri ikinci oyunda çok daha zordu. Geliştirmişler ve yani kolaylaştırmışlar. Bu kadar adamla hayatta çünkü idare edemezdiniz o oyunda. Hatırlıyorum da yani. <clears throat> İmkanı yok. Ciddi söylüyorum. Lan ne sıkıyorsunuz oğlum? İşimizi yapıyoruz burada. Sizin göreviniz korumaksa bizimki de yok etmek. Ah, hıçımdan mermi yedim.
Yeah boy. Ne güzel öldün lan sen. Bak sana
Hey, you made a real impact.
harika bir şey lan bu.
And dead.
Ne yaptım lan ben oraya? Yeah boy. Allah'ım çok seviyorum insanlara bir şeyler çarparak. Plan bu değildi. Plan bu değildi. Allah'ım çok güzel. Yani tamam, güzellik kavramlarımız birazcık farklı olabilir ama. Hayır, bu amacım bu değildi benim. Ben hep amacım dışı hareketler yapıyorum zaten. Bunu seni niye kullanamıyorum ben? Ne yapmam da gerektiğine dair hiçbir fikrim yok ama bir şeyleri patlattıkça bana aferin falan diyorlar. Sanırım her şeyi patlatmam ve yıkmam lazım. Yallah şoför yallah, ne bekliyorsun? Aa, sen benim patlatabileceğim bir şeye benziyorsun. Yalnız oğlum siz buraya ne ara bu kadar aracı getirdiniz? Bu kadar aracı nereden buldunuz? Bir de asıl sorum o.
Greetings. As part of our beloved General Di Ravello.
Ablacım, abicim, hop, şşt kral, aman. Lan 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 lan, bu nasıl sevmek?
Perfect parking space.
<laughs> Lan bizim çocuklara yamuk mu yaptınız? Ha? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Pardon, pardon ablacığım, çok özür dilerim. Kardeşim her yaptığımız bir şeyde de bir başkası denk gelmesi olmaz zaten. Yalnız mekan çok iyi ha. Şehrin yeri falan. Hadi.
Rebel activity reported. Get to the following coordinate immediately.
Çok güzel.
Target is at large.
O ne saçma bir park etmeydi lan. Ablacığım çekil oradan. Aa, bu şeyi. Ne tarafa doğru yıkarsam kimse zarar görmez.
Going on search. Target no longer in area.
Olmuyor. Peki şöyle yaparsam, sonra şöyle yaparsam, bakalım kaç tane yapabiliyorum. Maksimum 2 tane. Kafası kendinden bile güzel. Oh! Birazcık acımasızca davranmış olabilirim ama.
Locate the rebel immediately. Do not let him escape.
Kral kaçtığımız yok bir yerde ya. Kimi çağırıyorsun lan?
All units converge on these coordinates ASAP.
Köpek. İşte geliyor. Özel hareket. İşte geliyor. Hocam çekil oradan. Çekil oradan. Ana adama da sıkıyorlar. İten köpeğin oğluna bak la. Gelin la buraya. Selam canım. Bir vuramadım beni ha. Tamam rahatız. Oğlum milletin canına kıymışlar burada. Ben kıymadım. Katiyen ben kıymadım.
The target escaped. Return to your posts.
Oh. Oh. Bu oyundan gerçekçi olmasını beklemeyin derken kastettiğim şey buydu. Anam şunun tatlılığına bak. Anam şunun tatlılığına bak. Ah. Birazcık kontrolleri zor oyunun. Araba sürüş kontrolleri. Beceremiyorum yani. Şeye alışmışım. Pardon amcam, pardon, çok pardon. Araba o kadar yavaş ki birine çarptığımda düşüremiyorum bile. Öldürmeyi bırakın yere düşüremiyorum. Şimdi benim ne yapmam gerek ki bu oyunda? Ben onu bir türlü çözemedim. Habire önüme gelen her şeyi patlatıyorum memlekette. Varsa yoksa o outpost ele geçir. Teyzeciğim bir şeyin yok inşallah. Lan bakmıyordum. Telefona mesaj gelmiş. 2 saniye ona bakayım dedim. Bu da birazcık abartı ama şimdi bir şey yapmadım ben. Oh. Fena çarptım tam da kayalara. Bizim adam titanyumdan ya. Adam ölmüyor.
<laughs> It's Rico. No one will ever believe this.
Aa, beni tanıyorlar lan. Ablacığım beni bir yere bırak ya. Yoruldum sabahtan beri, sağa sola uç git. Şehir içine gireceksin mi? Benim için girme ha. Ha, iyi peki o zaman. Ablam ben burada ineyim. Allah razı olsun senden.
This is dispatch.
Kral yargı dağıtıyor pompalıyla.
What's going on? Report.
Neyse şunu alalım da. Lan ablacım yolun ortasında durma.
Bir dakika. Şu düşman mıydı? Lan düşman. Lan şerefsiz. Ha? Ne arıyorsun lan burada? Şeklimizi koyarız ortaya. Aklınızı bu. Merdiven mi? Paraşüt mü? Tabii ki de paraşüt. Oğlum ben bir şey yapmadım lan. Arabama gitmek istemiştim sadece. Pardon, pardon, pardon. Oyunun sürüş dinamikleri zor ama. Bu nasıl bir fizik motoru lan? Bak ya birileri... Memlekette terör saldırısı var yine. Ha, bayrak kaldırıyoruz bir de.
You used to race cars before the night of the bonfire, Rico. Manaea has been set free, my friend. The Di Ravello militia, or as it's more often called the DRM, has been tossed out.
Herkes ne kadar mutlu oldu ya. Oğlum her şeyi hallettiydim ben. Bir tane bayrak indirecektiniz.
Vive the revolution!